Neredeyse en kısa videosu olacak. Çünkü buradaki şeyleri açıyoruz. Burayı açmadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, buradan da ustayı e, desteklemeyi unutmayın. Arkadaşlar, o zaman burayı açmaya geçelim. İlk Arkadaşlar, destansı çıktı. Of ya, destansı. Arkadaşlar, devam edelim. Dur, ilk kendiyi açmayı deneyeceğim. Hızlı mı? Ya o olmadı. İki tane varmış. Star hediyelerini de açalım. Arkadaşlar eee Oo. Bir tane alalım hemen. Açabiliriz ya. Süper Ender ve bunu aldım. Bunu. On elmas. Aa, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Ve hiçbir şey çıkmıyor. yirmi. Ve bir tane. Yeter. Oh my god. Edgar'ı hemen bunu alabiliriz.
Evet arkadaşlar, bir saniye videoyu durduruyoruz.
O zaman arkadaşlar Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kendiyi açamadık. Hesabımız çok fena kasılıyor. Arkadaşlar, o zaman Edgar'la kasarız diğer çevirde. Görüşürüz ve bay bay.